Merhaba arkadaşlar. Hudutsuz Sevda altmış birinci bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte altmış birinci bölümde neler olacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hudutsuz Sevda'da dizi bir yandan istediğimiz aksiyonlu sahneleri bizlere vermeye başladı. Ama diğer taraftan Didem konusunun hala sündürülmesi seyircinin tadını kaçırıyor. Didem'le Halil İbrahim nikah kıydılar ve ondan sonra çatışma çıktı. Didem bebeğini kaybetti. Bu olay nikah imzaları atılmadan önce yaşansa da Halil İbrahim de Didem'den kurtulsaydı süper olacaktı. Yeni bölümde Didem'in Halil İbrahim'in çayına ilaç attığını ve uyuttuğunu, beraber yattıklarını görüyoruz. Bunu da Zeynep görüyor ve Halil İbrahim'e haklı olarak tavır alıyor. Didem konusunun artık bir an önce bitmesi gerekiyor. Diğer yandan Russo diziye giriş yaptı. Halil İbrahim, İskender ve Ferhat'tan İdris'in yerini öğrenip onu bulmuşlardı. Fikret Halil İbrahim'i dinlemedi ve İdris'i öldürdü. Russo yeni bölümde İdris'in yerini söylediği için Ferhat'ı öldürüyor. Sonrasında hem Kemal'in hem de Halil İbrahim'in ve arkadaşlarının peşine düşecek. Kemal ve Halil İbrahim'in Russo'ya karşı birlik olmaları gerekiyor. Aksi takdirde özellikle Kemal'in işi zor. Kemal ile Fikret'in arası da bu bahaneyle yumuşamaya devam edecek ve Fikret Esma ilişkisinde olumlu adımlar ilerleyen zamanlarda atılacaktır. Sizler de diziyle ilgili görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.